Bakın bugün. Bugün de e, dolap silme aşaması var. Dolabı tekrar temizleyeceğim komple. Şimdi derin dondurucumun fişini çektim, temizledim. Bir yandan düzüyorum şimdi. Aşama aşama size göstereceğim. Bugün dolap dolaplarımı temizliyorum. Bakın bu bölüme de domateslerimden biberlerimi koydum. Arkada da dolmalık domateslerim var bakın. Biberim var. Dolma gibi oydum. Öyle paketleyip koydum sizler. Bakın birin, üçüncü bölümünü de temizledim. Bu şekil paketledim bakın. İçini tabanını sildim. İçini komple sildim. Düzmeye başladım. Bakın. Güzel oldu. Daha da devam ediyorum. Bakın canlarım. Bu şekil yerleştirdim. Bu tarafta sörmelik balcan, karnıyarıklık, domates sosumuz, yuvarlamamız, bayram yuvarlamamız, altta fasulyemiz. Bu tarafta yeşil fasulye, burada bamya, burada bezelye. Arkalarda da aynı fasulye falan var bakın. Bu şekil. Bakın böyle. Güzel oldu bakın. Bakın. Sörmelik balcanlarım, biberim, karnıyarıklığım. Böyle dolabı temizledim. İçine tek tek düzme yapıyorum bakın. Bakın içini tertemiz yaptım. Bakın böyle. Son çekmecemi de doldurdum. Bakın bu şekil. Bakın. Her bölümüne bir şeyini düzdüm. Şu köşelere de şimdi koyacağım. Ondan sonra derin dondurucumuzu kapatacağız. Bakın. Temizlik, temizledim. Çekmecelerini doldurdum. Bakın şimdi bitirdim. Bakın. Tertemiz oldu bakın. Bu şekil. Bunlar nohutlarımız. Karnıyarıklıklarımız biraz arkada, biraz önde nohutlarımız, domateslerimiz, bayram yuvarlamamız, bamyalarımız, bezelye, fasulye, biber, nohut. Şurada da kaynamış fasulye. Böyle ben paketledim şimdi. Yiyenlere afiyet olsun. Gelin beraber yiyelim. Bak bu şekilde domates, biberlerim, domateslerim. Böyle paketledim. Bitirdim. Silme işini bitirdim. Bakın. Görünüm, görünüm nasıl duruyor? Çok güzel. Şimdi öbür dolabımı da boşaltıp temizleyeceğim.
Merhabalar, iyi günler canlarım. Gün sabah dolap temizliğimizi yaptık. Daha bir dolabı daha sileceğim, erimesini bekliyorum. Bugün de karnıyarık, kabak kavuracağım, bayram yuvarlaması yapacağım. Bakın kabağımızı şimdi köyden getirdik. Bu şekil sıyırma kabaktır deriz biz buna. Böyle. Bakın su gibi tazeymiş. Şimdi bakın kabağımızı güzelce doğradım. Bu şekil. Bakın. Şimdi domatesini doğrayacağım. Domatesi yıkadım, güzelce soyuyorum. Böyle. Ben kabuklu fazla sevmiyorum domatesi yemeklerde. Fazla sevmiyorum yani. Sizin tercihiniz nasıl bilmiyorum da ben kabını ile soyuyorum. Bakın bir yemek kaşığı kadar tuz attım. Şimdi bakın balcanlar güzel güzel yanlarında kabuklarını aldım. Şu şekil yapacağız. Bak şöyle. Şöyle bir şey çıkaracağım. Ee, tuzlu su yaptık içine koymaya. Bakın şöyle. Karnıyarık yapacağım. Bunları da sonradan yanlarına falan koyacağım yani. Bu acısını alsın diye tuzlu suya koyuyorum şimdi. Bu şekil bakın. Ondan sonra da süzeye koyacağım. Ondan sonra da süzeye koyacağım. Suyu sıkacak. Bir peçeteyle falan sileceğim. Ondan sonra kızartma aşamasına geçeceğim. Ondan sonra da iç malzemelerini yapacağım.
Bu şekilde yapacağım. Böyle. Şey olması lazım. Şimdi böyle yaptık. Tuzlu suya koyduk. Acısını çekmesini bekliyoruz. Bir buçuk bardak şey bir buçuk bardak kadar zeytin şey yağ koydum, zeytinyağı. Bir tane soğan doğradım. Biraz biber. İnce ince kıydım. Şimdi bu kavrulduktan sonra domatesine şey pardon kabağını atacağım. Biraz kavuracağım. Ondan sonra domatesini atacağım. Ay döktük. Kabağı yıkamaya başlıyoruz. Yeterli. Bakın. Soğanla biber güzelce ölüyor. Yani yumuşuyor. Biraz kavrulduktan sonra biber at, şey kabağı atacağım. Bakın yumuşadı biberimizden soğanımız. Ondan sonra kabağı atıyoruz. beş dakikada bu böyle kavrulacak. Ondan sonra malzemelerini atacağım. Şimdi domatesini attık. Biraz kavruldu. Kaşığı kadar attık. Bakın bir bardak da su koyuyorum. Bakın şöyle karıştırıyorum. Bakın şimdi pişmesini bekliyoruz. Ee, yaklaşık kısık ateşte yarım saat pişiyor. Bir yemek kaşığı tuz attım. Yuvarlaması yapıyorum canım. Nohut attım. Böyle paket paket ben ayırıyorum. Birer yemeklik. Bakın bu şekil. Bakın elime.
Bu benim bayram yuvarlaması. Bakın. Az daha koyuyorum içine. Bakın bu şekil olacak. Ondan sonra kaynayacak. Et koymadım. Ee, bir ser et koymadım. Yani çocuklar fazla yemiyor. Bizim çocuklar eti bu şekil olacak. Bakın. İçinde de eti var. Zaten benim çocuklarım eti yemiyorlar. Yemiyorlar yani. Bu şekil yani siz eti güzel kavurup da içine aktarabilirsiniz. Kaynamış et de koyabilirsiniz. Tercihinize bağlı. Ben bir ser bu şekil, bu şekil yaptım. Etli yaptığımda çocuklarım yemiyor. Bu şekil yaptım bakın. Böyle. Bundan tuz koydum. Çünkü biraz da yuvarlamanın içine atmıştım. Bu e, yoğurt sosu. Yuvarlamanın yoğurt sosu. Bir yemek kaşığı da un koyuyorum. Yarı, iki yemek kaşığı da yağ ilave ediyorum. Şimdi bunu güzelce çırpacağım. Bu yoğurt sosu yuvarlamanın. Kimisi bulayıp kaynatan da var. Ben bu şekilde yapıyorum. Öyle de yapıyorum. Yani tercihine bağlı. Ocakta kaynatan, böyle karıştırıp kaynatan da var. Bu şekilde yapan da var. Bakın kıvamınız çok, kıvamımız çok güzel oldu. Bakın bu şekil. Koyuluğu bu şekil olacak. Bakın. Böyle. Bu şekilde iyicene bulayacağım. Kesilmemesi için. Bu şekil. Şimdi bakın. İyicene kaynadı pişti. Yoğurdunu ilave ediyorum bak. Bakın şimdi yoğurdu kaynayana kadar bu şekilde karıştıracağım. Böyle kaynamasını bekliyorum şimdi bunun. Yuvarlamamızın kaynamasını. Bakın çok güzel oldu görünümü. Bakın bu şekil kaynamaya başladı. Ondan sonra nanesini kavuracağız. Şimdi bakın yarım bardak kadar, e, su bardağı kadar, isterseniz çay bardağı kadar bir çay bardağı koyabilirsiniz. Ya yarım bardak koyabilirsiniz. Yağ koydum. Ayçiçek yağı olur, zeytinyağı olur, fark etmez. Şimdi bunun üstüne de Bak bir yemek kaşığı da biber şey e, nane atıyorum. Yarım daha atıyorum. Biraz naneli güzel olur. Bakın. Dünkü öfeledim naneden. Bakın nasıl güzel rengi var. Bakın. Şimdi bu biraz kavrulacak. Ondan sonra yoğurtlu yemeğimizin üstüne aktaracağız. Şimdi bakın. Bakın güzelliğine. Mis gibi oldu bakın. Bakın. Aa, bu şekil. Böyle bak. Görünümlerine bakın. Ne kadar güzel oldu. Bakın. İster et koyabilirsiniz kavruk. İsterseniz kaynamış et koyabilirsiniz. O tercihinize bağlı. Benim çocuklarım çok eti yemiyorlar. Sade yapıyorum bazen. Bazen de et koyuyorum yani. Bakın dolabımızın içinde sildik bugün. Bakın şey e, karnıyarıklık balcanlarımızı kızarttım. Şimdi iç aş- aşamasına geçeceğim. İçine geçeceğim şimdi. Bakın çok güzel oldu. Şimdi bakın. Yarım kilo kıymamız var. Malzemelerini ayarlayacağım. Tuz. Biraz tuz ilave ettim. Bir yemek kaşığı toz biber. Şimdi ben kaşığın ucundan da salça koyduk. Yarım çay bardağı kadar da yağ. Bir tane domates ince ince ufak ufak doğradım. Bakın. Ee, bir başta sarımsak doğradım. Bu sarımsaklı güzel olur. İçine ilave ediyorum. Bakın biraz kırmızı biber, biraz da yeşil biber doğradım. Bu da içine ilave ediyorum. Şimdi bunu karıştırmaya başladık. Biraz elimizde iyicene yoğuracağız. İstediğim kıvam oldu bakın. Bu şekil.
Bu şekil. Bakın canım. Bu şekil yapacağız. Ondan sonra içini ayarlayacağım balcanların içini. Bu yaptığım işlem. Ondan sonra öbür aşamalara geçip pişirme aşamasına geçeceğiz. Bakın bu şekil balcanların içini dolduracağız. Böyle. Bol kıymalı içimizde yapıyoruz. İç harcımızdan. Yani bunu sürekli denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Yani siz de yapıyorsunuzdur da kim insanın tarifleri değişik değişik oluyor. Kimi kültürlerin yemekleri farklı oluyor. Antep kültürü de bu şekil yapılıyor. Böyle biz yani biz böyle gördük büyüklerimizden. Bu şekil yapıyoruz yani. Bakın görünümüne çok güzel oldu. Bu şekil. Şimdi biberlerini, domatesini düzeceğim. Bu şekil. Böyle. Bakın domatesi halka halka doğrayan da var. Ben bu şekil doğruyorum. Bakın. Görünümü çok güzel oldu bakın. Biberimden domatesimi de yıkamıştım zaten.
Bu şekil. Şimdi bu şekil. Şimdi e, sosunu hazırlayacağım. Bakın. Yarım kaşık şu kaşıkla salça koydum. Ee, ya bir çay bardağı kadar da su koydum. Bakın. Bu şekilde eziyorum bunu. Bu sosu. Bu şekil. Cıvıtacağım bunu iyicene. Yeni yaptığım salça da çok güzel rengi bu sene. Bakın rengine. Bakın. Kıvam böyle olacak. Şimdi bunu üstüne gezdireceğim. Şimdi yeterli. Tepsimiz bu şekilde hazırlandı. Bakın bu şekil. Şimdi pişme aşamasına geçeceğiz. Piştikten kelle de size bir kere daha sunuma geçeceğiz ondan sonra. Canlarım bakın bu şekil pişecek. Ee, on beş yirmi dakika falan pişecek. Zaten e, her şeysi pişmiş de on beş yirmi dakika falan e, fırında kalacak. Ondan sonra piştikten kelle size sunum tabağından göstereceğim. Bakın canlarım. Yuvarlamamızın güzelliğine bakın. Bakın. Bu şekil. Bugün üç çeşit yaptık. Bakın. Böyle. Bu da karnıyarığımız. Bu da kabak kavurması. Sıyırma kabak kavurması. Aşama aşama size gösterdim zaten. Bakın canlarım. Bu şekilde yapıyoruz biz. Bakın. Nefis duruyor. Bakın bu şekil. Bu da yuvarlamamız, bayram yuvarlaması. Antep'in meşhur yemeği. Bu da kabak kavurması. Sıyırma kabak kavurması. Bakın. Güzelliğine bakın. Canıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sabahtan beri bak çok emek harcadım. Videolarda görürsünüz. Bana hak verirsiniz. Yani beğeninizi bekliyorum. Abonenizi bekliyorum. Yani rica ediyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.